Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yanımda Arda var. Değerli bir arkadaşım.
Gerçekten başladın mı?
Ba- başladım, başlamayayım mı?
Benim, benim tipimi görmedin mi ben?
<laughs> Hayır. Arkadaşlar bugün yanımda değerli bir dostum Arda var ve neler yaptık, nasıl çalıştık, kendi deneyimlerimizden ve keşkelerimizden bahsedeceğiz. Size de yol göstermeye çalışacağız. İyi bir video olacağını düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler. Tanımayanlarınız için bir kendimizi tanıtalım istiyorum ben. Ben Kerem Aydın. iki bin yirmi üç üniversite sınavında sayısalda bin dört yüz seksen iki, T Y T'de bin iki yüz otuz bir, dilde de üç yüz beş sıralamalarını yaptım. Aynı zamanda M S Ü'de de sekiz yüz yetmiş beş gibi bir sıralamam var. Ve Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyorum. İlk tercihimdi keza bu benim. Arda sen kendini tanıt direkt, seni de bilsinler.
Tabii ki. Ben de Arda Ayça. Ben de iki bin yirmi üç üniversite sınavına girdim Kerem'le beraber. Ben de sayısalda bin on dördüncü, T Y T'de de beş yüz kırk altı gibi bir şey olması lazım. Herhalde C oldum <laughs> ve Koç Üniversitesi.
Ba- bana koymuş yani, gözle görülür bir şekilde.
<laughs> Ben de Koç Üniversitesi Fakültesine ilk tercihim olarak yerleştim.
Güzel. Yani bir mühendis bir de tıp öğrencisi gibi düşünebilirsiniz bizi. Aslında e, pek çok sorunuza bu videonun altına da gelebilecek çeşitli şeylere cevap verebilecek kapasitedeyiz.
Tabii ki. Yani tıp mı mühendislik mi?
Ee, mühendislik bu arada. Neyse.
Aynen.
Etkilemeyelim, kötü etkilemiyorum insanları. <laughs> Genel olarak kanka bahsedeceğimiz konu böyle sohbet havasında bahsedebiliriz bundan. Ee, arkadaşlara bir yol gösterici olsun. Çünkü genel olarak şu anda muhabbetimiz şu. iki bin yirmi beş üniversite sınavına hazırlanacak olan bu gerek mezuna bırakmış ekip olabilir. Beni geçen seneden tanıyan arkadaşlar olabilir. Ya da şu anda yeni yeni e, izlemeye başlayıp Y K S iki bin yirmi beşe ilk kez Y K S'ye hazırlanacak olan öğrenciler, on birden on ikiye geçenler olabilir. E, çok önemli bir süreç olduğunu zaten biliyorlar ve bu yüzden böyle bir arayışa girişiyorlar. Yani burada e, işte T Y T mi çalışmalıyız, A Y T mi? Genel olarak en çok sorulan soru bu bu arada. Direkt buna cevap verelim bence. Yani kendimiz on birden on ikiye geçerken T Y T'ye mi ağırlık verdik yaz tatilinde, A Y T mi? Bu ikisi arasında hangisini öne çıkarıyorsun? Nasıl bir çalışma programı yaptın? Sen mi ilk cevaplamak istersin, ben mi? Çok kötü bir moderatörüm bu arada.
Bilmem, sen mi?
Tamam, ben cevaplayayım önce.
Hayır, çok iyi.
İyi miyim?
İyi bence.
Tamam, teşekkürler. İyi miyim kötü müyüm yazın arkadaşlar. Ben şöyle şundan bahsedeyim. Ben on birden on ikiye geçerken çok stratejik olarak doğru yaptığımı düşündüğüm bir kararım var. Ve iyi ki yapmışım diyorum bunu. Ciddi manada mutluluklarımdan birisidir. Ben arkadaşlar bir sayısal öğrencisi olarak on birden on ikiye geçtiğimde T Y T'den ziyade ciddi manada A Y T'ye ağırlık verdim. Sayısal anlamda fizik, kimya, biyoloji konularını çok iyi çalıştım. Aynı zamanda A Y T matematiği de on bire dönük tekrar yaptım. Yani çok iyi çalıştım dediğim bunların on iki konularını öğrenmemden bahsetmiyorum. Oturup ben biliyorsundur e, fizik, kimya, biyoloji ve matematiği on bire hep tekrar ettim. Çünkü zordu bunlar yani ciddi manada şey konulardı, baba konulardı derslerde.
Hı hı. Evet.
Bunların hepsini çözmeye çalışıp tekrarını yapıp soru çözdüm. Büyük oranda bu on birinci sınıf konularını tekrar edip A Y T'ye özellikle hazırlanma anlamına geçti. Yani çoğu kişinin böyle tavsiyeler verdiğini veya böyle önerilerde bulunduğunu biliyoruz ki bu öneriler şu şekilde: T Y T bitir, T Y T'yi hallet yaz tatilinde.
Evet.
E, bu büyük bir sorun, bunu çöz tarzında. Şimdi tabii ki T Y T'yi halletmek de e, güzel bir şey olacak bizim için aslında, bir çalışma olacak yaz tatilini değerlendirme açısından. Ama burada şöyle bir durum var.
Ama
T Y T bana kalırsa uzun vadeli, boş bir zamanın olduğu bir süreçten bahsediyoruz yaz tatili. Ee, daha büyük konuları, daha zor şeyleri devirebileceğin, halledebileceğin bir süreç.
bir zaman.
T Y T ise daha kısa sürede ve daha nokta atışı çalışmalarla çözülebilecek bir sınav aslında. Bunu daha iyi anlayacaksınız. on ikide Başlayıp böyle deneme sınavlarına girdikçe daha iyi öğreniyorsunuz. T Y T o yüzden arkadaşlar hani yaz tatilinde T Y T'yi bitireyim bir daha bakmam tarzında bir mevzu yok. Çünkü unutuyorsun. O sınav, e, sene içerisinde zaten sürekli bakacaksın T Y T sınavlara girdikçe tekrar edeceksin.
Unutursun.
O yüzden A Y T gibi biraz daha ak- aklında kalacak ve hani nankör değil, kafandan kolayca uçup gidecek bir konuyu değil ya A Y T. Hani fizik, kimya, biyoloji öğrenirsin ya da bir eşit ağırlıkçıysan A Y T matematikten mesela bahsedelim.
Hı hı. Bir mantığına oturuyor sonuçta. Evet.
Mantığına oturuyor ve onun temelini öğreniyorsun. Unutulmuyor kolay kolay. Bunu sağlam oturtursanız en iyi şekilde değerlendirmiş olursunuz. Benim görüşüm bu. Ama tabii hiç T Y T çalışması yapmadın mı diye soracak arkadaşlar için de bunun için de arkadaşlar Türkçe ve matematik adına yaptım. Yani problem çözüp paragrafta kendimi geliştirme tarzında düşünebilirsiniz bunu. Branş denemeleriyle özellikle Türkçe'de branş denemesi çözdüm. Çünkü branş denemesi çözmemeniz için bir sebep yok Türkçe'de. Ekstra bilgi eksiğiniz olmuyor mesela. Otursanız sallıyorum hani bir iki dil bilgisi kuralı dışında bir branş denemesini çözebilir bir öğrenci. Çünkü genel olarak anlam sorularına, paragrafta anlam, cümlede anlam, sözcükte anlam bu tarz şeylere hakim olabileceğinden ortaokuldan da aşina olduğumuzdan çözebiliyor.
Hı hı. Evet.
Türkçeyi bu şekilde çalışmıştım ve bu şekilde belli bir form tutturdum. Ben böyle bir çalışma biçimini öneriyorum. Sen ne yaptın?
Ben
Senin şey mi acaba bir pişmanlığın falan var değil mi?
Evet. Evet, doğru. Ben e, senin o bahsettiğin e, hatalı tavsiyelere uyanlardanım.
Hmm. T Y T çalıştın.
Biraz kötü bir versiyon. Ama evet, ama son anda topladım Allah'tan. Ama işte tam olarak senin dediğinin tersini de bende görebilirsiniz arkadaşlar. Ve işe yaramadığını, tekrardan unutulduğunu şimdi anlatacaklarımdan anlayabilirsiniz.
Evet.
Ben de herkes gibi işte dedim ki bu tatilde bir e, T Y T'yi böyle bir basayım, bitireyim. on ikide sadece A Y T kalsın. on bire de on ikide bakarım. on iki yeni konularıyla beraber onlara A Y T, A Y T bakarım.
Hı hı.
T Y T işte hallolmuş olur. Böyle ilk sene, seneye on ikinin ilk başında girdiğimiz o T Y T'ye işte böyle yüz netlerle başlayayım falan filan. Onlar hep zaten hayal.
Hı hı.
Çünkü hiçbir şekilde bitmiyor. Bitse de unutuluyor.
Zor.
Aynen öyle. Ve dediği her şey çok doğru yani Kerem'in biraz önceki. Gerçekten o konular unutuluyor. Ben bunu bizzat yaşadım. Yani hiç on bir on iki konusu çalışmadım yazın. Büyük bir pişmanlığım. Daha doğrusu şöyle, hiç değil. Sonlara doğru anlayıp bunu çevirmeye başladım. Dedim ki böyle olmuyor galiba dedim. Biraz A Y T'ye on bir konularına, özellikle Kerem'in yaptığı gibi on birin zor konularına bakmaya başladım. Ama işte geç oldu benim için. Geç oldu ama neyse ki erkenden toparladığım için kötü olmadı ama on ikinin içine daha fazla iş yükü kalmış oldu. Belki yazın bunu çok daha iyi planlı bir şekilde çalışmış olsaydım on bir konularını, on ikide çok daha rahat edebileceğim, daha az stresleneceğim, güzel bir planım, daha iyi bir planım olmuş olabilirdi yani belki.
Doğru, böyle bir durum var. Aynen.
Bu arada e, biraz önce bahsettiğimiz o unutma olayı da çok doğru. Ben dediğim gibi ilk başlarda hep yazın başında işte fonksiyonlardır mesela, işte optik mesela, yani en böyle herkesin halledemediği o konu.
Hmm. Aynen. Zor konular.
Dedim ki yazın ben bir optiği halledeyim şöyle her çevrelice, her e, detayıyla. Yok.
Çevrelice.
Çevrelice her detayıyla bir halledeyim dedim. Olmadı. Yani
Böyle bir kelime var mı çevrelice diye? Var mı?
vardır. Etraflıca. Oldu mu?
Etraflıca aynen. Bu, bu var gibi bilmiyorum. Yanlış T Y T Türkçe bilgisi olmasın yani adamlara.
Tabii tabii ki. Önemli bir video bu.
Kanka.
Ee, ama bunların hepsine ben sene içinde tekrar çalıştım.
Anladım.
Boşuna emek yani.
Ya aynen, benim demek istediğim kısım da bu arkadaşlar. Yani e, çalışmanız kötü bir şey ya da çalışmayın tarzında bir şeyde bulunmuyorum burada.
Hı hı.
Sadece T Y T'de böyle kısa süreli unutulabilecek, aklınızdan uçup gidecek konulara çalışmaktansa A Y T gibi bir şeyi çözmek daha mantıklı, daha işlevsel olacaktır. Stratejik olarak daha doğru bir karar olacak. Çünkü Arda'nın dediği gibi ben de kendim yaptığım zamanlardan biliyorum. T Y T biyoloji zor, unutuyoruz, bilmiyoruz değil mi mesela çoğunuz şu anda, ya da işte T Y T fizik bazı konuları bilmiyorsun. Optiktir, dalgalardır. Oturup çalışıyorsun. Ulan zaten bir hafta sonra unutuluyor yani, aklından çıkıyor.
Evet.
Öyle olunca insan diyor ki tekrar çalışacağım. E o zaman çalışmamın hiçbir anlamı olmadı falan diye düşünüyorsun. Aslında etkisi oluyor çalışmanızın. Bir sonraki baktığınızda daha kolay öğrenmenizi sağlıyor.
Daha az bakıyorsun.
Ama yine çok zor yani. Yine uçup gidiyor bir şekilde ve hani kolonya gibi cidden böyle bir anda, nasıl benzetme bu arada?
Evet. Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Tam yaz sıcağında bir kolonyanın böyle şey olması gibi arkadaşlar. T Y T çalıştığında T Y T fen özellikle uçup gidiyor.
Ne olmasın?
O yüzden benim naçizane önerim, Arda bunu yapmamış bir öğrenci konumunda, ben de bunu uygulamış bir öğrenci konumundayım. Seneye mesela A Y T netlerim daha yüksek başlamıştım. Daha güzel bir gidişatım oldu.
Daha iyi bir motivasyona sahip olmuş oldu hem.
A Y T'ye Aynen. A Y T'ye çok yüklenmedim. Yani nasıl yüklenmedim dediğim, yine çok yüklendim. Ama hani <laughs> hayır, yine çok yüklendim.
<laughs> İtiraf geldi. <laughs>
Ama şey oldu yani, e, ekstra beni zorlayıp on bire yönelik böyle çok daha fazla mesai harcamamı gerektirmedi. Yine A Y T büyük bir yük olduğundan.
Evet. İşte mesela ben onu yaptım yani. O dediğin şey oldu bende. on beş tatilde üç hafta boyunca ya eşek gibi sadece <laughs> on bir çalıştım gibi bir şey oldu yani.
Aynen, anladım. Tabii öyle bir şey oluyor.
Mecburen.
Yani on ikiye sarkıyor.
Çünkü eksikti o zamana kadar.
on ikiye sarkıyor bunu yapmak.
Aynen. on ikinin içinde onlara bakmam gerekiyordu. Çünkü olmuyordu sınavlarda mesela.
Ya genel olarak durum bu.
Yapamıyordum.
Yani e, burada şey de olabilir mesela, diğer Diğer puan türlerinde mesela yarışacak olan arkadaşlar için, hani mesela bir e, yabancı dilde şey yapacak olan arkadaş tabii ki mesela T Y T'yi çözmeli.
Hmm.
Yani onlar için en önemli kısım T Y T oluyor veya hani bir sözel kısmında şey yapacak olan arkadaş yine T Y T'ye yüklenmeli bence. Orada daha işlevsel olur bu çalışma ama eşit ağırlıkçı ve sayısalcılara biraz daha sözümüz. Yani o A Y T matematiği mesela mutlaka en büyük ortak payda burada A Y T matematik bu iki puan türünde.
Hı.
Bunu tekrar edin. on birinci sınıfta çok değerli A Y T matematiğin çok büyük kısmını oluşturan konular var. Açın bir soru bankası bitirin mesela. Ki A Y T matematik tam anlamıyla mesela şey olsun, e, çözülsün. E, kafanızda soru işareti kalmasın. Konuları tekrar edip pekiştirmesi kolay olsun. Ki on ikiye başladığında bunun eksikliğini, zorluğunu yaşama. on ikide daha üstüne öğreneceğin konular sana ekstra yük getirmesin. Benim şeyim bu.
Çok doğru.
Bu konuda bakış açım bu açıkçası. E, bu yüzden aynı fikirde olmamızı sevindim yani. Farklı görüşlerde değiliz.
Evet.
İki derece öğrencisi, ikisi de e, hedefini gerçekleştirmiş, mesela başarıya ulaşmış kişiler olarak Allah'a şükür.
Değiliz.
<laughs> Öyle mi yoksa bilmiyorum.
Öyle öyle.
E, o yüzden yani aynı tavsiyeyi veriyoruz. Değerlendirmenizi öneririm bunu. Başka bu konuyla ilgili ne söyleyebiliriz, ne sorayım?
Çok doğru. İyi konuşuyorsun lan sen.
Tabii canım.
Böyle devamı geliyor yani baya baya.
Manyak. Bizim aramızda kırmızı ışık belli oluyor mu? Bir kolunu çek bakayım. Belli ol oluyor şu an.
Senin bak bak.
Vuruyor değil mi?
Bak benim en sevdiğim renk kırmızı olduğu için bugün kırmızı bir ışık tercih ettim.
Kırmızı ayarladım. Vuruyor kanka.
Bak bunlar daha eğlenceli. Bence biz artık sana bir video yani.
Ne yapacağım?
He bana olabilir.
Mesela Bilkent var vlog kanalımızda.
Tabii canım. Aa bu arada olur, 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 olur.
Kanalında.
Arda'dan içerik. Arda zaten arkadaşlar hani bilmeyenler için e, zaten bizim e, koçlarımızdan biridir.
Merak edenleriniz için.
aydın koçluk nokta com sitemizde, sistemimizde bizim yer alan koçlarımızdan biri. E, ona oradan da ulaşabilir, şey yapabilirsiniz. Hani koçluk da veriyor kendisi. Böyle bir içerik de bu arada olabilir. Yani sen de zaten seni sevenler var. Ve Instagram yorumlarımdan Arda'yı tanıyan bir sürü kişi var. <laughs> Instagram videolarıma yorum atan biri genel olarak varlığını belli ediyor. Keyifli sohbetler döndürüyoruz orada. Instagram'da böyle sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz oluyor.
Evet, sohbet.
Oradan yani içerik isteyenler için de koçta güzel içerik çekersin diye düşünüyorum ben.
<laughs> Evet. Ama bence bilmiyor senin takipçilerin benim kim olduğumu, ne olduğumu falan.
Hani ilgini çekersin. Neyi? Aynen işte videonun başında tanıttık artık.
<laughs> Bot biri zannediyor.
<laughs> Videonun başında tanıttık.
<laughs> Mesela ben sınava girdim dedim.
Hı hı.
İnsanlar beni linçledi ya. Ben.
Ha, niye girdin diye.
Tabii mesela buradan bunu açıklığa kavuşturalım. İtiraf.
Niye girdin diye mi?
Hayır, niye girdin değil. Şey yazdım ya. Ben hepsini yaptım. Rakiplerime kolay <laughs> gelsin.
Ha, anladım. Anladım.
Evet, birisi yorum atmış.
Bu şekilde. Neyse artık Arda'yı da tanımış oldular.
İzmir Göztepe taraftarı tarafından linçlendi diye.
Arda'yı da tanımış olduk. Y K S iki bin yirmi beş serüvenine başlayacak olan arkadaşlar için de güzel bir başlangıç videosu olduğunu düşünüyorum bunun. Ee, bilmeyen arkadaşlar için e, ben her hafta böyle bir uzun formatta YouTube'a video atıyorum. Onun haricinde sık sık haftanın e, neredeyse her gününe yakın arkadaşlar YouTube Shorts ya da Instagram Reels formatında kısa videolar da atıp bol bol aslında içerik üretip destek olmaya çalışıyoruz bu konuda. Kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Zaman zaman böyle arkadaşlarımla bazı konulara değiniyoruz, şey yapıyoruz. Bu konuda her zaman takip edebilir ve çeşitli sormak istediğiniz soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Hepinize şimdiden kolay gelsin.
Başarılar.
Başarılar. Görüşürüz.
Evet, işte bizim zamanımızda hiç yoktu.
<laughs> Artık çok var artık.
Var, adam nimet, takip edin.
Çok var ama böylesi yok.